Çabuk çabuk, vekil var.
Orada restasyon
Tamam ben şey abi. Çık oradan, çık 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 çık. Gel. Gel abi. Oraya gel o zaman sen tut. Şöyle koy musun? Şöyle dur. Aç abi. Abi sen de arabayı geri al, ben bir yanaşayım şöyle abi. Elleri çabuk. Elleri.
Beni ara abi, ben Emir. Abi beni arasana, Emir ben.
Çanakkale Savaşı için bu ülkede sağcı, solcu, Kürt, Türk, Alevi, Sünni herkesin ortak bir değerlendirmesi vardır. Çanakkale Savaşı, orada yitirdiğimiz canlar bu ülkenin geleceğini gasp etti. Niye? Okumuş, yazmış, düşünebilen bütün gençleri Çanakkale Harbi'nde yurt savunması için kendilerini feda ettiler. Bugün yaşanan şeyin de ille bir ad koymak gerekirse Çanakkale Savaşı'ndan başka bir açıklayıcılığı yoktur. Siz akademisyeninden öğrencisine, askerinden gerillasına, yüz binlerce genci, başlatıcısı olmadıkları, herhangi bir dahillerinin bulunmadıkları bir savaşta kurban veriyorsunuz. Ama olan bu ülkenin geleceğine oluyor. Giden bizim yetişmiş bilimsel formasyona sahip insanlarımız, eğitilmiş gençlerimiz, eğitimli gençlerimiz ama hepsinden önemlisi ortak yaşam umudumuz, ortak vatan beklentimizdir. Niye? Sizin hurafeleriniz yüzünden. Bugün Rojava'da etnik ayrımcılık yapıldığını söyleyenler, Rojava'da P Y D'nin diğer inançları, diğer etnik yapılanmaları tasfiye ettiğini söyleyenler hiçbir şekilde buranın pratiğine denk gelecek bir gerçekliği işaret etmiyorlar. Ama bu sadece kayyum olarak atadığınız bir yerel seçimin sonuçlarını yok sayıp komple iptal edip yerine memur olarak atadığınız insanların neler yaptığına baktığımızda kimin etnik ayrımcılık yaptığı gün gibi aşikar oluyor. Şöyle bir şey olur mu?
Kürt illerinde ilk yapılacak iş Kürtçe tabelaları, Kürtçe hizmeti iptal etmek olur mu? Olur. Olursa bunun adı ne olur? Olursa bunun adı etnik ayrımcılık olur. Ondan sonra da efendim Kürt'ün e, H D P'lisinden değil ama muhafazakarından oy isteyeceklermiş. Bula bula bu aklı bulmuşlar. Sanki Kürt'ün muhafazakarının demokratik ulus kimliği yok, ulusal onuru yok, izzet ve haysiyetten yoksunmuş gibi Kürt muhafazakarına yapılmış en büyük haksızlıkları yaptığının farkında olmadan sanki Kürt muhafazakarı bunu umursamayacakmış gibi böyle cin fikirler buluyorlar. Elleşmeyin bulsunlar. Çırpınıp duruyorlar. Bir tek çare olacak işleri yapmıyorlar. Çare nedir? Eğer Kürt halkının duygularından bağımsız, gerçekten objektif verilerle düşünmesini istiyorlarsa, bütün seçilmişliklerin, seçilmişlerinin gasp ettiğiniz özgürlüklerini geri vereceksiniz. Bütün belediye eş başkanları ve meclis üyelerini geri görevine iade edeceksiniz. Ancak ondan sonra şuna belki hakkınız olur. H D P'ye gönül vermiş kardeşlerim, ona gönül verdiniz, bize de evet verin demeye belki o da hakkınız olur. Onun dışında Kürt halkına sizin ne bir şey söylemeye hakkınız var ne de bir şey talep etmeye hakkınız var. Basına dönük baskıları dile getirmekten usandık. Artık sıradanlaştı. Cumhuriyet Gazetesi, Ahmet Şık, Deniz Yücel ve yüzlerce basın emekçisi halen iddianameleri hazırlanmadan gözaltına almakta, tutuklamakta pek mahirler. Fakat üç sayfalık bir iddianameyi yazamıyorlar. Niye? Ortada suç yok. Ama bunların içinde Ahmet Şık'ın davası çok ilginçtir. Bugün ya da dün bir mahkemesi vardı. Cemaat Ahmet Şık'ı mahkemeye vermiş. Zamanında onun yargılaması yapılıyor. Bundan üç gün önce de cemaatçi olduğu ya da darbeci olduğu gerekçesiyle bile değil, iftirasıyla yine gözaltında.
Bu durumun garabetini belirtmek için bundan daha iyi bir örnek olamaz. Ama Ahmet Altan'dan Ali Bulaç'a kadar sadece fikirlerini ifade eden bütün basın emekçilerine, Kadri Gürsel'den Ahmet Şık'a kadar, Özgür Gündem çalışanlarından onunla dayanışma gösteren bütün aydın bilim insanlarımıza kadar herkes bu baskılar karşısında boyun eğmeyeceğini, zulme rıza göstermeyeceğini onurlu duruşlarıyla yüzlerce defa kanıtladılar. Bu da onlara dert oluyor ve zulümlerini gün geçtikçe artırmaktan başka bir yol bulamıyorlar. Sevgili arkadaşlar, Ahmet abinin üzerine konuşmak istememiştim ama epey konuştuk. Ee, önümüzde referandum var. Öncelikle seçmen kütükleri meselesinde kayıtlı olduğu yerde oy kullanamayacak insanlarımızın nasıl davranması gerektiği hususunda il ve ilçe binalarımızda gereken bilgilendirme masaları kuruldu. Bu konuda tereddüdü olan ya da ne yapacağını e, bilmeyen yurttaşlarımız buradan bilgi alabilirler. Daha sonra Cemre ile başladık, Cemre ile devam edelim. Bu, bu üç cemrenin üçüncüsü aslında Mart, Mart'ın altısında değil, Nisan'ın on altısında düşecek. Bunun, bunu sağlamak da hepimizin ellerinde, hep birlikte yılmadan, usanmadan buna çalışırsak baharın gelişini on yedi Nisan'da kutlayacağız. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Muğla'dan gelen arkadaşlarımız başta olmak üzere. Sağ olun, var olun.